Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır peynirli börek yapacağım. İyi seyirler. Bir karıştırma kabı alıyorum ve içine bir su bardağı krema ilave ediyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı, bir şişe de maden suyu ilave ediyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar güzelce karıştırıyorum. Üçgen olarak kestiğim bir adet yufkamı alıyorum ve üzerine hazırladığım sostan sürüyorum. Daha sonra üzerine bir kat daha yufka koyup tekrar sosumdan sürüyorum. Yufkanın geniş olan tarafına bir tatlı kaşığı maydanozlu peynirimi koyuyorum ve kalem böreği gibi sarıyorum. Ben beş adet yufka kullandım. Bu sos beş adet yufkaya tam geliyor. Bu sosu mutlaka bir kenara not edin. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel bir börek oluyor. Ben böreklerimi lokmalık yaptım. Siz isterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Orta yağlı beyaz bir peynir kullandım ve yarım demet kadar da maydanoz doğradım. Yufkalar bitene kadar bütün böreklerimi bu şekilde sarıyorum. Hazırladığım börekleri fırın kağıdı serdiğim tepsime alıyorum. kırk adet börek çıktı. Yarısını dip frize kaldırdım. Börekleri tepsiye dizdikten sonra bir adet bütün yumurtayı fırçayla güzelce ezerek üzerlerine sürüyorum. Börekler pişmeye hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fanlı fırında üzeri nar gibi olana kadar kızartıyorum. Böreklerimiz pişti. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.